Gülşen.
Ne haber, neredesin?
Partiye geldim.
Ha, tamam. Biz de senin evdeyiz. Eşyalar geldi, yerleştiriyoruz.
Yormayın kendinizi. Bırakın öyle, hallederim ben.
Tamam.
Ver ver.
Annen istiyor.
Ferhunde. Her şey yolunda mı kızım? Şevket'le ne konuştunuz?
Ona boşanmaktan vazgeçtiğimi söyledim.
Aa, niye? Niye uğraşıyorsun? Niye doğru dürüst bitirmiyorsun kızım?
Anneciğim, akşama konuşalım mı? Lütfen. Hadi çok öptüm.
Deli bu kız vallahi, deli.
Biz de konuşmak için akşamı mı bekleyeceğiz?
Hala biz diye bir şey var mı çok merak ediyorum.
Aslan Bey son derece olumlu konuşuyor. Düşündüğümden de kolay olacak bu iş Levent.
Sana söyledim.
Ben bir yüzüme gözüme bakıp geliyorum.
Rahatına bak. Yolu bilir gibi gidiyorsun. Üst katta.
Teşekkür ederim.
Eve gitmeden bir yerde oturup nefes alsak.
Söyleriz babama.
Annemler nerede?
Son uyarıya kadar kalacaklar.
Şevket bilmiyormuş Ferhunde'nin niyetini.
Aa, karşılaştığımızı söylediniz mi?
O geldiğini söyleyince annem de duramadı tabii.
Ne dedi?
Yüzsüzlüğüne inanamadı. Ne desin?
Ziyaret saati bitmiştir. Lütfen boşaltalım.
Hadi artık gitmeniz lazım.
Şevket. İyice konuş da anla avukatın söylediklerini emi çocuğum. Baban da araştırır.
Tamam.
Sen hiçbir şey için sıkma canını. Boş konuşuyor. Boşanmıyorum demekle olmaz.
Tabii canım. Mahkeme evliliğin bittiğini kanıtlayacak başka yollar da bulunur.
Tatsızlık çıkmasın da. Belki öylesine söylenmiş laftır. Avukatın konuşsun önce.
Lütfen boşaltalım.
Siz merak etmeyin. Madem beni uğraştırmak istiyor, ben de zevkle uğraşırım. Benim yapacak başka bir işim yok nasılsa.
Ne oldu?
Niye boşanmaktan vazgeçtin söyle bakalım.
Öyle olması gerekti.
Neden? Boşanmak için can atıyordun.
Bir süre ertelemeye karar verdim. Beklediğim bazı şeyler var.
Ailesiyle ne olacak peki? Ya rahat vermezlerse? Bana anlatmadığın çok şey var.
Ya sen? Sen bana her şeyini anlatıyor musun? Kısacası durum şu. Sen nişanlı, ben evli. En azından bir süre daha bu böyle benim için.
Benimle oyun oynama Ferhunde.
Ama hoşuma gidiyor.
Levent. Japonlar gidiyor. Thank you. Thank you. Demek oyun oynamayı seviyorsunuz Ferhunde. Güzel. Ben de varım. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Bana bir taksi çağırır mısınız?
Derhal efendim.
Şoför götürsün seni.
Gerek yok, ben de gidiyorum. Şehre kadar götürürüm.
Tamam o zaman, teşekkür ederim.
Hadi canım, görüşürüz. Başarılı bir davet oldu.
Bence de.
Hadi.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Levent çapkın bir erkektir. Uçuşmayı sever. Böyle küçük olaylar aramızı bozmadı şimdiye kadar. Çünkü ne olursa olsun yine bana döner. Sen Levent'ten ne bekliyorsun bilmiyorum ama baştan hazır ol hayal kırıklığına. Levent'le benim aramda evlilikten daha güçlü bir bağ var. Biz sadece bir yüzükle bağlı değiliz birbirimize. Şirketlerle bağlıyız. Büyük, kocaman şirketlerle. Biz ayrılmayız. Böyle bir beklentin varsa üzülürsün.
Ne kadar zordur herhalde bir ilişkiden böyle bahsetmek. Gerçekten sizin adınıza üzüldüm. Levent'le gerçekten yaşayamadıklarınızı düşününce... Yazık.
Burada dur. Hanımefendi inecek galiba.
Evet lütfen. Görüşmek üzere.